AHISKA Türkleri. Onlar sürgünün sessiz tanıkları. Osmanlı İmparatorluğu dağılınca sınırın Sovyetler Birliği tarafında kaldılar. on beş Kasım bin dokuz yüz kırk dört yılıydı. İnsanlık tarihinin en acımasız diktatörü olarak tarihe geçen Stalin'in emriyle Gürcistan topraklarında yaşayan AHISKA Türkleri iki saat içinde trenlere bindirilerek sürgüne gönderildi.
Kara vagon, kara vagonları, malları dolduruyorlar öyle. Ot, saman, he, doldurdular milleti, ölür mü, kalır mı, pec yanmıyor. Söve yanmıyor, bir bir şey olmuyor. İki ay yol gitti oğlum.
Ölenler vagonda ölüyor de içeri bırakıyorlar. Kim, kimdir onu gömleyen? Şöyle ne diyor ki, nasıl götür, o yok idi o iş, yok idi o iş. Atıyordular vagonda ölenleri.
Tam altmış dokuz yıl önce soğuk bir kış gününde anavatanlarından gönderildiler. Yaşlı, kadın, çoluk çocuk günlerce aç susuz üst üste tren vagonunda yaşam mücadelesi verdiler.
Soğuktan ac olduk da, yemek yemeyirik da. Yanımda bir Türk karı var idi. O karı oturmuş yerde işedi. Oturmuş yerde ne olsa yaptı. Onun üstüne oturdu. O kız sıcak idi, oturuyordu. Ben bildim yemektir. Anne ben yemek buldum dedim. Ekmek buldum. Annem anladı. Kızım dedi at dedi, o ekmek değil dedi. Anne ekmektir yiyelim dedim. El elleri karın içine savurdular. Sağ kolan bitlendi, bitini yep gittiler. Bitini yediler millet. Bitini yediler.
Birçoğu yolculuk şartlarına dayanamamış ve binlercesi o yolculukta yaşama veda etmişti.
Yıllarca ana vatanlarından uzak gurbet hayatı yaşadılar. Eziyetlere ve işkencelere maruz kaldılar. Ülke ülke dolaştılar. Sürgün hayatı kaderleri oldu. Ama ana yurtları akıllarından hiç çıkmadı. Ve bir gün mutlaka geri dönecekleri umuduyla yaşadılar.
Benim bir ata baba yurt vatanım. Benim bir bölgem. Benim bir güvendiğim direk. Çünkü bana sorduğu zaman nerelisin, ben Ahıskalıyım. Ve nerede oturuyorsun? Ahıska'da. Benim için bu çok önemli. Çünkü benim bir yuvam var, yerim var. Bir toprağım var. Bu dünyada suçumuz ne, günahımız ne? Yeter artık, yeter.
Bugün dünya üzerinde altı yüz binden fazla Ahıska Türk'ü yaşıyor. Maruz kaldıkları asimilasyon politikasına rağmen dillerini, dinlerini, kültürlerini korumayı başardılar. Ahıska Türkleri bağırlarında kızgın bir köz gibi yanan vatan hasretini dindirme adına geri dönüş umutlarını hiçbir zaman yitirmediler.
Doğduğum yeri hatırlıyorum oğlum. Ya şimdi gitsem kendi evimi de bulurum, bozulmuş olsa da bulurum. Gider yerleşirik, hükümet yardım etse gider oğlum. Yardım etmese biz gidemezdik hiç.
Türkiye yapmak isterim. Bizim halka sahip olsun bizim halka, bizim halkı. Biz töküldük, saçıldık, darmadağın olduk biz. Biz daha bir yere gelemezdik. Ama Türkiye sahip olursa biz gidip onda yerleşiriz bir yere.
Ahıska Türklerinin bir kısmı ise Osmanlı'nın devamı olarak gördükleri Türkiye'yi artık vatan olarak kabul ediyor. Son yıllarda ekonomik ve sosyal açıdan büyük gelişme sağlayan Türkiye, onlar için yaşanabilecek cazip bir vatan. bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkarılan bir kanunla Ahıska Türklerine Türkiye'ye yerleşme fırsatı verildi. bin dokuz yüz doksan üçte ise yüz elli aile iskanlı olarak Türkiye'ye yerleşmeye başladı ve yerleşme günümüzde de hala devam ediyor. Değişik yollarla yaklaşık seksen bin Ahıskalı'nın Türkiye'de ikamet ettiği tahmin ediliyor. Türkiye, Ahıska Türklerinin daima yanında olurken her türlü desteği vermeye devam ediyor.
Türkiye'den ne yap- ne bekliyoruz? Bekliyoruz ki sahip olsun bize. Demesin ki Gürcistan'dan gelmiş Gürcülerdir. Öyle olmaz. Biz dinimizi değişmedik. Namazımızı bırakmadık, okuyup bırakmadık. Biz onlara dönmedik. Hükümetimizden, büyüklerimizden onu dileyelim ki biz milletimize sahip olsun.
Bütün halkımızın fikri odur ki vatanımızı bize birce Türkiye alıp verebilir. Türkiye'den umudumuz büyüktür.
Gürcistan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avrupa Konseyi üyeliğine ön şart olarak on iki yıl içerisinde Ahıska Türklerinin ana vatanlarına dönüş sürecini sağlama sorumluluğunu üstlendi. Olumlu gelişmeler ard arda gelmeye devam etti. Türkiye'nin de girişimleriyle Gürcistan Parlamentosu iki bin yedi yılında aldığı kararla Ahıska Türklerinin ülkeye dönüşünü kabul etti.
Bizim amaçladığı şeyimiz sadece gerçekleri dünyaya yansıtmak. altmış dokuz sene önce Ahıska'dan sürülen bir Türk toplumuyuz. altmış dokuz senedir de on tane devlete dağılmış bir şekilde yaşamaktayız.
Ancak Gürcistan'ın Ahıska Türklerine vatandaşlık hakkını vermeye başladığını söylemesi Ermeni diasporasını rahatsız etti.
Onlar Ahıska Türklerinin geri dönüşünün büyük bir tehlike yaratacağını bölgede bütün dünyaya onu oradan Moskova'dan yaydılar. Burada dört tane madde ileri sürdüler. Ahıska Türkleri Ahıska'ya geri dönse Türkiye'nin birleşme talebinde bulunacaklar. Gürcü uzmanları bile hayret içinde kaldılar.
Şimdiye kadar yurtlarına dönmek isteyen yedi yüz kişiye tüm hakları verildi. Ahıska Türkleri hak arayışlarını her platformda dile getirmeye devam ediyor. Amerika'daki Ahıskalı Türklerin en kalabalık halde yaşadığı Dayton, geçen günlerde önemli bir konferansa ev sahipliği yaptı. Dayton'daki Ahıska Konferansı ilk ve uluslararası olması nedeniyle büyük önem taşıyor. Dayton Üniversitesi'nin ana kampüsünde gerçekleştirilen konferansa dünyanın dört bir yanından katılım oldu. Konferansa katılan profesörlerden Ahmet Hurşit, Ahıskalılardan çok etkilendiğini söylüyor.
Ahıskalılardan azıcık değil çok etkilendim. Bu kadar kısa bir sürede bu kadar başarılı ve bu kadar aktif olmaları beni çok etkiledi. Gittim Amerikalı komşularıyla konuştum. Ne düşünüyorlar Ahıskalılar hakkında diye. Onlar da çok memnun olduklarını ifade ettiler.
Dayton'ın en büyük beldesi Riverside'ın başkanı Bill Flight da Ahıskalıları çok sevdiğini söylüyor.
And uh,
Onlarla dost olmaktan çok memnunum. Bizim şehrimize hep güzel şeyler getirdiklerini görüyoruz.
excited about your friendship.
Konferansı takip eden Ahıskalı Süleyman amca da T R T kamerasını görünce duygulanıyor.
Allah razı olsun Amerika'dan çok yaşaşımız iyi. Türkiye'liler de iyi, Allah'ın bir olduğuna şükür. Müslüman, Müslüman, Müslümanı hiç vakit bırakmadı. Allah'a şükür iyidirler hepsi çok.
Dayton'daki konferansa Türkiye'den, özellikle Bursa'dan yoğun katılım oldu.
Sayın Bursa Valimiz Şahabettin Harput Bey'in Dayton Valisi'ne bir davet mektubunu getirdim. Aynı zamanda Dayton'dan, Dayton Belediye Başkanı'nın sıcak davetini de icabet olarak burada bulunuyoruz.
Konferansa İstanbul Üniversitesi'nden konuşmacı olarak katılan ve aslen Ahıskalı olduğunu belirten Deniz Ekinci de konferansın önemine dikkat çekiyor.
iki yüz yıllık bir dramın pençesinde olan bir halk. Son birkaç yıldır bir düzelme söz konusu. Özellikle Amerikan Ahıska toplumu bu konuda epeyce bir mesafe kat etmiş durumda. Son derece başarılı dernekleşme faaliyetleri var. Düzenlemiş olduğumuz konferansta artık bu sorunu sözlü kültür ve anlatımdan alarak biraz daha yazılı kültüre, bilim dünyasına taşımaktır.
Konferansa Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan ve Kazakistan'dan da yoğun bir katılım vardı. Ahıska Türkleri gittiği her ülkede kendi kültürlerini yaşatmaya çalışırken bir yandan da toplumların örnek kesimini teşkil etmeye devam ediyor.
Gedirdik yavaş yavaş, ayağıma değdi taş. Gedirdik yavaş yavaş, ayağıma değdi taş. Senden mene yar olmaz, gel olaq bacı kardeş. Senden mene yar olmaz, gel olaq bacı kardeş. Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler? Benim balam ay balam, körpe balam ay balam. Benim balam ay balam, ay körpe balam ay balam.